Yeni sezondaki bölümleri merakla beklenen A T V ekranının çok izlenen yapımı Kardeşlerimi ne kadar özlediğinizin farkındayız. Peki dizinin başarılı oyuncusu Cihan Şimşek'le biraz hasret gidermeye ne dersiniz? Bir değişiklik yapıp bu kez Cihan Şimşek'le hoşlanmadığı şeyleri konuştuk. İlk sorumuz kendisinde en sevmediği yan.
Çok fazla yok aslında. <laughs> Bu da direkt açılışta megalomanmış değil mi? Ee, sev, yani çok fazla iyi niyetliyim. Ee, aslında bu huyumu seviyorum da bir bakımdan da sevmiyorum. Hani çok fazla iyi niyetliyim. Biraz saf değilim ama e, fazla bir iyi niyetim var. Ee, bu da karşı taraftan devamlı suistimal ediliyor. Ee, onu kendimden birazcık böyle en azından azıcık törpülemek isterdim.
Cihan Şimşek bu özelliğiyle hayat verdiği Oğulcan karakterine biraz benziyor sanki. Oğulcan da oldukça iyi niyetli bir karakter.
Futbol kartlarımı sattım alt mahalledeki çocuğa. iki yüz elli T L'miz daha oldu.
Futbol kartlarını mı sattın?
Ama öyle dandik bir şey sanma he. Ben altı sene biriktirdim onları.
Ya oğlum ben onun bir tanesini istedim, kırk takla attım, vermedin, şimdi gittin hepsini mi sattın? Vicdansız.
Sattım gitti vallahi ya. Hepsini sattım böyle.
Takılıyoruz öylesine.
Harika. Öylesine olsa da katlanılacak gibi değil. Ama sen şu pamuk kalbin yüzünden kıramıyorsun, o yüzden bozmuyorsun, acıyorsun. Doğru söyle.
Fakir falan diye herhalde. Ay ne bileyim. Belki de öyle yani. Siz çok fenasınız. <laughs> Neyse hadi ayakkabı bakıyoruz.
Bakalım Cihan Şimşek'in hangi yemekle arası pek iyi değil?
Yemek olarak değil ama mesela domatesi hiç sevmem. Ama menemende çok severim. Çünkü rendelenmiş oluyor falan böyle. Ee, ama onun dışında maydanozda domatesin olduğu hiçbir yemeği sevmem. Ama domatesde küçük bir böyle kıstasım şeyim var. Küçük böyle bir nüansım var. Orada sadece hani böyle rendelenirse, erirse onu yiyebiliyorum.
Madem sevgilim yok, benimkini ben açabilir miyim?
Tabii buyurun. Sana böyle hepsinden teker teker özenle yeni tabaklar oluşturduk.
Tamam hadi başlayalım artık kahvaltıya.
En sevmediği ve tercih etmediği renkte sıra.
En sevdiğim sarı lacivert. Onu başta söyleyeyim. En sevmediğim kırmızıyı sevmem çok fazla. Nedeni yok. Ee, yani nedeni yok. Kırmızıyı çok sevmem.
Galatasaray'la bir ilgisi yok yani, öyle mi?
Ha, hiç alakası yok. Beni hiç buradan <laughs> bombalamaya çalışmayın. Hiç onunla alakası yok.
Close your eyes and feel.
Everything is real.
Bir ortamda seni ne rahatsız eder ve orada bulunmanı engeller diye sorsak?
Çok fazla böyle laubali ortamdan hoşlanmam. Ee, öyle ortamda da çok fazla zaten durmam. Öyle ortamı da zaten tercih etmem, gitmemiş olurum. Ee, bir de gürültüden çok hoşlanmıyorum ya. Daha böyle sessiz, sakin ortamları seviyorum.
Sevgili Cihan Şimşek, tatilde tercih etmeyeceğin şeyler neler?
Gürültülü tatilleri çok fazla sevmem. Kalabalık böyle ortamları çok sevmiyorum. O yüzden mesela Bozcaada'yı çok severim. Her sene muhakkak bir iki kere giderim. Çünkü orası böyle sessiz, sakin. İşte e, havlunu atıyorsun, oturuyorsun böyle, kitabını okuyorsun. Öyle tatilleri daha çok seviyorum ben.
Peki asla giymem dediğin bir şey var mı?
Ben rahat bir insanım. O yüzden daha böyle bol şeyler giyerim. E, takım elbise hiç sevmem. Ama mecbur galalarda falan giymek zorunda kalıyoruz. E, ya takım elbise olsun ama onu da giyiyorum.
En sevmediğin müzik tarzı nedir?
Ya ben aslında kulağa hoş gelen bütün müzikleri dinliyorum. En çok dinlediğim e, rap müziği çok fazla dinliyorum. Ama böyle sevmediğim yok. Türkü de dinliyorum. Gece arabayla eve dönerken çok güzel oluyor. E, sessiz sakin böyle. E, yani sevmediğim yok.
Mecburen yaptığın ama yaparken sıkıldığın bir şey var mı?
Perde asmak. Daha bugün astım. Hiç sevmiyorum. Yani bitmiyor çünkü o, o küçük bir yeri var ya işte devamlı geçiriyorsun geçiriyorsun. Tam böyle sıkıldığında kolunu indirirken üç tanesi geri düşüyor aşağıya, tekrardan sokuyorsun. Onu sevmiyorum işte, perde asmayı sevmiyorum.
Herkesin hayatında rezil olduğunu düşündüğü bir anı vardır. Bakalım Cihan Şimşek bu konuda neler söyleyecek?
Şu mekanda çok fazla yere düştüm. Kayıt sırasında da kayıt dışında da ya da birisiyle uğraşırken de çok düştüm. Ve onu böyle avantaja çeviren kısım mesela. Düştüğün zaman ay, utanırsan falan evet rezil olursun ama gülersen, kendinle dalga geçersen rezil olmazsın. O yüzden rezil olduğumu düşünmüyorum.
I wanna wake up and take the next flight out to Paris. Have a picnic on the sea and have a good time on the terrace. We'll dance all night long.
Küçükken korktuğun ya da sevmediğin bir şey var mıydı?
Denizden çok korkardım. Çok fazla korkardım.
Köpek işte denizin içinden daha doğrusu korkardım. Sonra babam, e, yaşımı hatırlamıyorum da küçükken beni böyle e, tekneden denize attı. Köpek balığı geliyor dedi. O günden beri hızlı da yüzüyorum bu arada. Attıktan sonra ters de tepebilirdi bu. Ama korkumu yenmiş oldum ben öylece.
Travma olmaması şans olmuş.
Biraz öyle oldu ama o travma bende yerini, yani travmayı aldı benden. Normalde çok korkuyordum. on iki on üç yaşındaydım. Ondan sonra o travmam kayboldu.
Özel bir soruyla devam edelim. Sevgili Cihan Şimşek, hiç aşk acısı çektin mi ya da terk edildin mi?
on senedir e, hayatımda birisi var. Şu an çok mutluyum. E, gerisini de hatırlamıyorum.
La vie est un jour de fête, toi tu m'emmènes et je souris. Tu me fais tourner la tête, tu prends ma main et je revis.
Kardeşlerimde bir lise öğrencisine hayat veriyorsun. Geçmişe dönsek ve lise zamanlarında en başarısız olduğun dersi sorsak?
Bütün <laughs> derslerde başarısızdım ben. Klasik bedeni çok severdim. En sevmediğim de matematikte. Hiç anlamıyordum. Ee, sadece bir gün babama inat beş almam gerekiyordu derslerden. Bana hep tembelsin tembelsin diyordu. O gün çok çalıştım ve matematik dahil fen vardı galiba. Bir tane daha ders vardı, onu hatırlamıyorum. Hepsinden böyle beş almıştım. Ama genellikle okulla aram hiç olmadı.
Hocam sınav şıklı mı?
Yarısı yazılı sınav, yarısı test olacak.
İyi bari, en azından yarısını sallama ihtimalim var. Hocam benim de telafi etme şansım var mı acaba?
Neden? Sen sınava girmedin mi ki?
Yo girdim, girdim de sanki böyle çok girmiş gibi geçmedi açıkçası. Ben bir daha bir girsem nasıl olur? Zaten hiçbir arkadaşım da rahatsız olacağını ben zannetmiyorum şahsen.
Sevgili Cihan Şimşek, bize vakit ayırdığın ve sorularımızı samimiyetle yanıtladığın için teşekkürler. Kardeşlerimin yeni sezon bölümlerinde görüşmek üzere.
My own life. I'm no copycat.